Burada şöyle bir e, ikilemi, e, demin bahsettiğim kullanılabilirlik ve güvenlik ikileminin daha iyi göstermesi açısından her güvenlik yatırımının sistemlerin güvenliğini artırmadığının e, ön, e, altını çizmek gerekiyor. Çünkü e, güvenlik şirketleri ürünlerinin hepsi e, saldırılara en iyi şekilde müdahale edeceğini, sizi siber saldırganlardan koruyacağını iddia eder. Fakat günün sonunda siber saldırganlar bir şekilde o sistemlere sızmayı e, başarırlar. Diğer tarafta e, güvenlik ekibi kullanıcılardan sürekli bir şey talep ederler güvenlikle alakalı. Fakat asıl e, alınması gereken minimum güvenlik tedbirleri çoğu zaman aradaki boşluk gibi boşta kalır. Peki sonuç olarak biz bugün neredeyiz ve güvenlik teknolojileri açısından nereye gidiyoruz? Şimdi sunumun başında paroladan bahsettim. Parola veya mesela bir Word dosyasını şifrelemek için geçtiğimiz on yılda, on yıl önce yapmanız gereken çok uzun bir iş silsilesi vardı. Yeni bir kriptolama programı indirmeniz gerekiyordu bilgisayarınıza. Bu kriptolama programıyla yazdığınız dokümanı şifrelemeniz gerekiyordu. Bu şifre için uygun bir parola geliştirmeniz gerekiyordu. Daha sonra e, sürücü içerisinde şifrelenmemiş versiyonu bir şekilde geri e, döndürülemeyecek şekilde sistemden silmeniz gerekiyordu. Bu birincisi uzmanlık, ikincisi de uzun bir mesai isteyen bir süreç. Fakat günümüze geldiğimizde bu kullanılabilirlik ve güvenliğin birbirine yaklaştığını görüyoruz. Nasıl? Bugün artık e, Word dokümanları, Adobe dokümanları geliştirilirken e, ürünün içerisinde zaten şifreleme özelliği kullanıcının hiçbir uzmanlık gerektirmeden bir tık uzağında buna yerleştiriliyor. Siz bir Word dokümanı yazdığınızda onu e, ofisin içerisine yerleştirilmiş bir özellikle kısa bir şekilde şifreleme imkanına sahipsiniz. Aynı şekilde Adobe veya varsa başka ürünlerde de bu imkanı sahipsiniz. Yine bir sürücüyü temizlemeniz gerektiğinde, istenmeyen dosyaları silmeniz gerektiğinde bu da çok kısa bir şekilde hiçbir uzmanlık gerektirmeyen yöntemlerle başarılabiliyor. Yani e, benim geldiğim noktada bugün şunu görebiliyoruz artık. Güvenlik bir şekilde ürünlerin içerisine zaten e, yapısal anlamda by design olarak yerleştirilen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu e, önümüzdeki on yılda göreceğimiz süreçte şunun ön plana çıkacağını düşünüyorum. Muhakkak güvenliğe bir şekilde kolay Kullanılabilir hale getirilmiş ürünlerin satın alımları, satışı çok daha kolay hale gelecektir. Bu mesela burada K V K K ile uyumluluk açısından teknolojinin de bazı atması gereken adımlar var. Gereken değil, bunlar dediğim gibi piyasa teknoloji şirketlerini bu tür adımlar atmaya zorlayacaktır. Mesela nedir bu? Bir web sitesi geliştiriyorsunuz ve kişisel veri işliyorsanız sizin web sitenize giren kişilerin, e, kişisel verilerini işlediğinize dair bir aydınlatma metni yerleştirmeniz gerekiyor. Bugün e, web sitelerinin çoğu WordPress adı verilen bir e, sistemle geliştiriliyor. Bunu yazılımcı olmayan, teknik bilgisi olmayan insanlar da WordPress'te çok rahatlıkla web sitesi geliştirilebiliyor. Web sitelerinde WordPress'te uzantılar var. Çeşitli eklentiler geliştiriyor diğer dışarıdaki yazılımcılar WordPress'in dışından. WordPress'te entegre şekilde çalışacak eklentiler geliştiriliyor. Bu eklentilerden bir tanesi pekala K V K K aydınlatma metnini daha kolay bir şekilde web sitesine yerleştirmesini sağlayan bir eklenti olabilir. Sonuç olarak söyleyeceğim şey şu, teknoloji beraberinde bazı sorunlar ve bilgi güvenliği ile alakalı riskler getirse de bu riskleri aşmanın, kendimizi güvenli anlamda korumanın, garantiye almanın yolu yine teknolojiden geçiyor.